Merhabalar Mira El Mundo kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Devam etmeden önce videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Barış Baktaş hakkında şoke eden iddia ortalığı karıştırdı, gerçek mi? Gülüm ve Yağmur büyük bir acı mı çekiyor? Barış Baktaş. Televizyonun en parlak yıldızlarından biri olan bu adam, özel hayatı nedeniyle değil. Hızlı mesleki gelişim. Yarışmayı kazanan çekici aktörün son iddiası. Kan Çiçekleri dizisiyle çok sayıda hayran edinen ve en çok beğenilen isimlerden biri haline gelen. Ekranın, magazin gündemini altüst etti. İddiaların merkezinde. Baktaş'ın geçmişi hakkında gizli tutulan bir gerçek var, iddia. Ünlü oyuncunun, evlenip şöhrete kavuşmadan önceki ilişkisinden bir oğlu var. Aşk üçgeninin şok etkisi, Barış Baktaş'ın bu şok etkisi. Suçlama sadece onu değil, aynı zamanda iki önemli kadını da derinden etkiledi. Hayatında iki bin yirmi bir yılında evlendiği eşi Gülüm Baktaş ise duygusal anlar yaşarken. Hamilelik, Kan Çiçekleri dizisindeki partneri Yağmur Yüksel ile arasındaki yakınlık uzun zamandır söylentiler yaratıyordu. Son aylarda yoğun söylentiler var. Özellikle perde arkasında, Yağmur ve Barış arasındaki romantik ilişkinin başlangıcını konu alıyor. Ancak artık konu aşk değil, yıllar öncesinden kalma gizemli bir geçmiş. İddiaya göre Barış Baktaş, gençlik yıllarında yaşadığı bir ilişkiden bir çocuğa sahip oldu. Gizli tuttu. Hiçbir teması olmayan oyuncunun, gerçek hayatta ne yapacağı ise merak konusu oldu. Bu çocukla birlikte olduğu ve durumdan habersiz olduğu bildirilen kişi, bu gerçeği kabul edecektir. Sessizlik mi, suçluluk mu? En şaşırtıcı detaylardan biri de Barış Baktaş'ın henüz bu iddialarla ilgili bir açıklama yapmadı. Ne inkar, ne de teyit. Bu sessizlik özellikle şu ülkelerde güçlü tepkilere yol açtı. Sosyal ağlar. Birçok kullanıcı, sessizlik onaylamadır yorumuyla Barış'ın sessizliğini suçluluk duygusunun ifadesi olarak yorumladı. Bazıları suçlamanın asılsız olabileceğini ve aktörün bunu yapmaya çalıştığını öne sürdü. Öncelikle ailesiyle sorunu çözmesi gerekiyor.
Gülüm ve Yağmur cephesinde sessiz bekleyiş. Hamileliğin getirdiği duyguları yaşayan Gülüm Baktaş'ın haberi duyunca şoke oldu ve yakınlarına şikayette bulundu, eğer böyle bir şey olsaydı önce bana söylemeleri gerekirdi. Gülüm'ün de gözden kaçmaması mümkün değildi. Morali bozuktu ve sosyal medyada paylaşım yapmaya ara vermişti. Öte yandan Yağmur Yüksel cephesinde ise sessiz ama derin bir mırıltının yaşandığı söyleniyor. Dizide uyumlu ilişkisi sıkça dile getirilen Yağmur, özel hayatını etkilediği söylenen oyuncunun, Barış'ta olan ilişkisinden bu olaydan sonra uzaklaşmaya başladığı söyleniyor. Haberler. Genç oyuncunun yakın arkadaşlarına, onu tanıdığımı sanıyordum, dediği iddia edildi. Ama sanırım yanılmışım, bu aşk söylentilerine son verebilirdi. Barış Baktaş ne zaman konuşacak? Tüm Türkiye cevabı bekliyor. Bu sorunun cevabı. Barış Baktaş sessizliğini ne zaman bozacak? İddialar doğru mu yoksa? Sad.